Ah minik kuşum, kanatlanıp uçacaksın diye yüreğim pırpır ediyor. Ne yaptın sen bana böyle? Ah. Sana bir sır vereyim mi papatya? Bugün bizim ilk sevgililer günümüz. Çok sürprizlerim var sana, çok. Ayağını yerden keseceğim, bulutların üstünde Nacim diyeceğim bana. Ama bak ya, bak beni lafa tuttun. Perdeleri asacağım, markete gideceğim, yemekleri nasıl yetiştireceğim? Sana kendi ellerimle sofralar kuracağım minik kuşum. Sofralar kuracağım. Anlarsın ya. Bu kim şimdi ya? Efendim?
Alo Naci Bey, ben Ayşegül.
Ayşegül? Hangi Ayşegül?
Hani bir kere Medya Hanım'la bana terapiye gelmiştiniz. İsmail Bey'den aldım telefonunuzu.
Hangi İsmail Bey?
İsmail Tekin, çalıştığınız hastanenin sahibi.
He. O İsmail Bey. Tamam, tamam. Hatırladım. Patronum, veli nimetim, müstakbel kayınbabam. Buyurun Ayşegül Hanım, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben sizi şey diye aradım aslında. Siz Elif Hanım'ın da doktoruymuşsunuz. Bu durumda kadın doğum konusunda da uzmanlığınız var.
Doğrudur yani.
Naci Bey, ben hastanede bulamadım sizi. O yüzden yarın görüşmek istediğim de bir konu var. Acaba randevu alabilir miyim?
Ne? Nereye? Hastaneye mi? Ne hasta? Alo! Alo! Ayşegül Hanım sesin geliyor mu?
Alo?
Alo! Alo!
Alo Naci Bey?
Ben tünele girdim. Sesin gelmiyor. Sesiniz gelmiyor.
Naci Bey? Meşgule atıyor.
Of aman ya. Bu da beni gerçek doktor sanıp randevu almaya kalkıştı ya. Ben sadece minik kuşumun gelininin doktoruyum. Araya başka hasta alamam. Kimse kusuruma bakmasın. Lütfen beni kimse rahatsız etmesin. Ben burada minik kuşuma müthiş bir akşam ziyafeti çekmek derdindeyim. Ya beni aramayın lütfen ya. Aa, ama.
Siz yorulmayın İsmail Bey, bir şey olmaz.
Olur mu öyle şey canım? <laughs> Biz işimizi sağlama tutalım da belli olmaz deme lazım.
Oo, maşallah. <laughs> Bu ne uykusu böyle gündüz vakti?
Vallahi babacığım ben de anlamadım. Beyin bayağı yoruldu artık. Devreler iyice karıştı. Naciye kahvem nerede?
Yavaş yavaş. Ha bana bak. Ayşegül aradı.
Aman adı batsın.
Şeyi sordu, senin doktoru sordu.
Ne?
Ya Mediha niye bağırıyorsun durup dururken be kızım?
Ay. Ben artık tepkilerimi de kontrol edemiyorum babacığım. Yani ben iyice elden gidiyorum. Yer cücesi niye sordu Naci Bey'i babacığım?
Şey için canım, bir arkadaşına kadın doktor lazımmış ondan.
Naciye, benim kahvemi kolonyadan yap Naciye.
Mediha, senin kafan yerinde mi kızım?
Yerinde babacığım. Sonra?
İşte sonrası ben de hastaneye gitsin sorsun orada bulur dedim. Telefon numarasını da verdim.
Ha tüyü de numarayı vererek diktim diyorsunuz.
He? Tüy mü? Ya ne diyorsun sen Allah aşkına Mediha?
Yok bir şey babacığım. Bittik diyorum. Buraya kadarmış diyorum. Her güzel Mediha'nın bir sonu vardır diyorum.
Mediha! Mediha yavrum ne oldu?